Kubilay Aka ölümden döndü. Kaza yapıp şarampole yuvarlandı. Oyuncu Kubilay Aka hızlı araç kullanır çok kaza yaparım dediği röportajının çıktığı gün trafik kazası geçirdi. Yağışın etkisiyle Çanakkale yakınlarında direksiyon hakimiyetini kaybeden Kubilay Aka'nın aracı şarampole yuvarlandı. Kubilay Aka şans eseri araçtan yara almadan kurtuldu. Araçtan şans eseri yara almadan kurtulan genç oyuncunun sakin tavırları dikkat çekti. Aka, kazadan iki gün önce YouTube'da yayınlanan Aşırı Ünlülerle Kısa Görüşmeler programına katıldığı "Hızlı araç kullanır çok kaza yaparım" açıklamasının gazetelerde yayınlandığı ortaya çıktı. Oyuncu programda çiğnediğim en büyük yasak sürekli arabayı kaçırmamdı. Maalesef ki hala çok hızlı araba kullanıyorum ama güvenlik önlemlerini alarak. Ölmem ancak çok çarparım dedi. Kaza haberin yayınlandığı gün yaşandı.